Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu'yla Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu tarafından Rumeli ve Harput Türküleri konseri düzenlendi. Konser büyük beğeni topladı.
Öldürme bre Hasan, oyun mu sandın?
Birbirinden güzel türkülerin seslendirildiği konserde kulakların pası silindi. Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu ekibi de Elazığ'da olmaktan mutluluk duyduklarını ifade ettiler.
Başta e, saygıdeğer sanat yönetmenimiz e, Kenan Çimtay ve topluluk e, müdürü Olcay Bey olmak üzere ve sanatçı arkadaşlarım olmak üzere bizlere gerçekten çok iyi ağırladılar. Çok sıcak kanlılar zaten kendileri, gördüğünüz üzere. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizleri e, o kadar güzel ağırladılar ki harika bir misafir misafirperverlikle karşılaştık burada. Elazığ misafirperverliğini bize gösterdiler. Çok teşekkür ediyoruz onlara.